Kastamonu'da dün akşam saatlerinden itibaren etkili olan sağanak yağış sebebiyle birçok ilçede sel baskınları yaşandı. Devam eden yağışın etkili olduğu Bozkurt ilçesinde bazı köyler sular altında kalırken Ezine çayından taşan sel suları ise kent merkezini sular altında bıraktı. Bir kişinin öldüğü bir kişinin öldüğü iddia edilen sel ile çok sayıda kişinin evlerinde mahsur kaldığı öğrenildi. Kent merkezini kaplayan sel sularına çok sayıda araç kapılırken vatandaşlar ise kentin yüksek kesimlerine ve evlerinin çatılarına çıkarak kendilerini sel sularından korumaya çalıştı.
Onlar bıraktı, ben oradaydım. Ben orada bıraktıktan sonra gittim zaten.
Yaptık.
Yaşıyor, gel.
Tamam, geliyor.
Gelsene, gel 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 gel. Ya yaklaş, fotoğraf çek. Fotoğrafını çek.
Kastamonu Valisi Avni Çakır, sel taşkınlarının olduğu bölgelerde incelemede bulunurken herhangi bir kayıp veya can kaybı ihbarımız yok. Ekiplerimiz sahada çalışmalarını sürdürüyor ifadelerini kullandı.
Abana ilçelerimizde bir sıkıntı yaşadık. Özellikle Abana'da, çarşı merkezinde ve evlerin bodrum katlarında su basması oldu. Fakat kısa sürede onları hallettik. Maalesef gece boyunca yağan yağmurdan mütevellit e, şu an Azdavay ilçemizde ilçemden geçen derenin taşması münasebetiyle ilçe merkezinde e, su basması söz konusu oldu. E, çarşı merkezi dahil olmak üzere, evlerin bodrum katlarında dolmak üzere, dahil olmak üzere. Şu an ilçeye on kilometre kadar maalesef dönmek durumunda kaldık kuvvetlerimize. Çünkü yolda göçmenler var, geçemedik. Şu an karayolları ekiplerimiz de önden yol açmaya çalışıyorlar. bir iki saat içerisinde ulaşmaya e, ulaşacağımızı ümit ediyoruz. Ancak ilçe merkezinden e, Kaymakam Bey'den, Belediye Başkanı aldığımız habere göre sular çekilmeye başladı. Şu an yani ilçe merkezinde her noktada yürüyerek birçok noktada ulaşım artık mümkün. Ama gerçek hasar tespiti e, ilçeye geldikten sonra, sular çekildikten sonra belli olacak. Tüm birimlerimiz, tüm kaymakamlıklarımız, belediyemiz, muhtarlarımız alarma edildi. Vatandaşlarımızla alakalı şu an herhangi bir kayıp, e, can kaybı ihbarımız yok. E, özellikle sahil beldelerimizde yoğun bir yağış veriyor. Buradan da tüm vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Lütfen e, yani evlerinden zorunlu olmadıkça eğer tehlike arzı söz konusu değilse çıkmasınlar. E, Tüm birimlerimiz sahada. Özel idaremiz, belediyelerimiz, devlet su işleri, karayolları, AFAD, UMKE tüm ekiplerimiz de sahadayız. Çok şükür şu ana kadar herhangi bir can kaybımız yok. Hepimize geçmiş olsun. Şu aşamada bir ihtiyacımız da yok. Tüm ilçelerimize gerekli iş makineleri yönlendirildi. Ee, yani şu aşamada e, kendi kuvvetlerimiz, elimizdeki bölgemizin de bölge müdürlüklerimizin kuvvetleriyle de olaylara müdahale ediyoruz.
Ömer'le kundurun yok mu ya?
Orada.
O seninki mi? Ya elime bakıyorum kumanda mı diye de. Tamam.